Biz İkimmiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız.
Merhaba Biz İkimmiz kanalı izleyicileri. Sağlık Bakanlığı anı itibariyle on dokuz Nisan iki bin yirmi bir korona tablosunu açıkladı. Gelin isterseniz bu tabloyu birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, tabloya baktığımız zaman bugünkü yapılan test sayısı üç yüz on sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz olarak gözüküyor. Bugünkü vaka sayımız ise elli beş bin yüz kırk dokuz. Bugün, e, düne göre biraz daha hasta sayısında azalma var. Dün üç bin yüz bir olan hasta sayımız bugün iki bin sekiz yüz altmış iki. Ancak ölümlerde tam tersi bir durum yaşanıyor. Dün üç yüz on sekiz kişi vefat etmişti. Bugünkü vefat sayımız ise üç yüz kırk bir. Vefat sayısında ciddi bir yükselme görülüyor. İyileşen hasta sayımızda ise ciddi bir yükselme göze çarpıyor. Dün kırk üç binlerde görünen iyileşme sayısı bugün kırk sekiz bine yükselmiş durumda. Düne göre iyileşen hasta sayımızda ciddi bir artış olduğunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki ilerleyen günlerde kabine toplantısı da olacağı için bu vaka sayılarının önemi bizler açısından da, e, sınavlara yüz yüze girecek öğrenciler açısından da çok önemli. İlerideki kabine toplantısının sonucuna göre liselerin sınavlarının yüz yüze yapılıp yapılmayacağı da netlik kazanacaktır. E, kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Güncel olaylar olduğunda anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize mutlu günler dilerim.